Annesinin dikkati hayatını kurtardı. 6 aylık bebeğe göz kanseri teşhisi konuldu. Minik bebek annesinin dikkati sayesinde gözünden olmadı.
Çınar bebek annesinin dikkati sayesinde ölümden döndü.
Bebeklerde şaşılık, kaymalık olur deyip de ertelemesinler yani.
Minik Çınar henüz 10 ay önce İzmir'de dünyaya gözlerini açtı.
Ne oldu?
Ancak talihsiz bebek sol gözünde bir kitle ile dünyaya gelmişti. Onu annesi Ezgi Gür'ün dikkati kurtardı. Anne oğlu 6 aylıkken gözündeki kaymayı fark etti.
6 aylıkken mamasını yedirirken ya da altına alırken, değiştirirken ya da otururken sol gözünün bana direkt bakmadığını fark ettim.
Annesi minik Çınar'ı aldığı gibi hastaneye gitti. Bebeğe göz kanseri teşhisi kondu.
20 bin canlı doğumda bir karşımıza çıkıyor. O kadar yüksek oranlarda gördüğümüz bir tümör değil.
Anne üzüntülerin en büyüğünü yaşadı. Çınar bebek bir süre kemoterapi gördü. Minik bebek erken teşhisle 4 ay sonra sağlığına kavuştu. Gözünü kaybetmemişti. Artık herkesin yüzü gülüyordu.